Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Çağlayan'la Robocraft oynuyoruz. Merhaba Çağlayan.
Merhaba.
Burada arkadaşlar Robocraft videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakalım kaydediyor mu? Kaydediyor. Hemen savaşmaya.
Of of, burada bayağı kişi var.
Geliyorum. En iyi taktik bu. Dönün dönün, çevresinde dönün. Hiç kimse vuramaz. Tabii ben de vuramam.
Bir de biz uçtuğumuz için adamlardan daha kolay kaçıyoruz.
Allahu Ekber. Önüne Çağlayan öldü.
Anam vurdular beni. Ben iki kanat kaldım.
Çağlayan'ı izleyelim. De. Oo, adam mükemmel ya. Çağlayan'ı izleyelim. Çağlayan. Aha, Çağlayan bu. Çağlayan ne yapıyorsun? Çağlayan.
Kanadım gitti. Şu anda hayatta kalmaya çabalıyorum.
Ha, öldü. Neyse hemen bir daha girelim. Kaç dakika? Bir dakika içerisinde ölmüşüz Çağlayan. 3 el atarız.
Aynen.
Hadi hadi hadi. Team Deathmatch. Arkadaşlar birazcık hızlı olmaya çalışıyoruz. Bu arada kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Açıklamada kanallarımızı bulabilirsiniz. Zaten benim kanalımda izliyorsanız benim kanalıma abone olup açıklamadan da Çağlayan'ınkine ve Oyun Gizemi kanalına abone olabilirsiniz. Oyun Gizemi kanalı ne derseniz benim eski demeyeceğim. İlk kanalım. <clears throat> Ve onu da kapatmayacağım.
Yani yedek kanalımız gibi.
Bu arada arkadaşlar isterseniz sizinle de oynayabiliriz.
Evet, ya da istediğiniz oyunları çekebiliriz.
Aynen. Yorumlarınızda belirtin, sizlerle de oynayabiliriz. Bu arada sadece Robocraft gelmeyecek. Robocraft'ın bir finaline kadar gideriz. Sonra bir Anternet birinci bölümünü çekmiştik aslında. Sonra da ne var? Akinator zaten o finali yok. Onun istediğimiz zaman çeker falan. Sonra başka ne var?
The battle for Spitzer Dam has begun.
Minecraft bilmiyorum. Minecraft çeker miyiz? Pek çekmek istemiyorum Minecraft.
O adam havadayken vurdum. Arda burada 3 kişi var.
Geliyorum Çağlayan yanına.
Gel yanıma gel. Şu adamı ben alırım. Şu adamı alacağım. Anam. Kanadım gitti. Tek kanat kaldım Arda.
Neyse ben onu bırakacağım.
Hadi hadi. Ah, ateş ediyorlar.
Ben tek kanat yaşamaya çalışıyorum.
Help. Kaç kişi var? 4 kişiye karşı bir ya.
Oğlum ben burada tek kanat kaldım. Ah yenilendim. Ah şimdi geldim. Şimdi geldim, ben şunları alıyorum.
Ve öldüm. Çağlayan'ı izliyorum.
Öldüm.
Bir el daha atarım. Hatta iki el daha.
Adamlar tek atıyor bize ya.
Ya bu sefer adamın tarafının yerine girmeyeceğim ve çıkalım hemen bir el daha atalım.
Ben bu sefer araçla gireceğim.
Tamam. Da bir el daha hemen. Şunu seçeceğim ben.
Şu aracımıza girelim biz.
Play game team deathmatch. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Şu kapıyı kapatıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Hemen kapıyı kapatıp geldim de. Hadi bakalım. İnşallah bunu yeneriz ya. Ama başlamadı ki. <clears throat> Bugün yine Çağlayan'ı çekeriz video.
Aynen, bana da bir video çekeriz.
Bu arada ben şimdi hemen atarım da videoyu bitirdikten sonra. Yorumlarınıza yazın da. Yani yazarsanız Çağlayan'la ne video çekelim.
Aynen, yani hangi oyun?
Bekle, ben de geliyorum. Beni bekle. İkimiz de alalım.
Ben şu anda araç var bende.
Bekle, ikimiz de alalım işte.
Neredesin?
Bekle, teleportlanıyorum. Kaç dakika? 5 dakika olmuş. Bu son elimiz zaten. Direkt dalalım. Da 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 da.
Geldim yanına.
The battle for Glees Lake has begun.
Sen de helikopter mi aldın? Yanındayım, altındayım bak. Gel.
Hadi bas.
Enemy spotted.
Gel. Lan yürü git. Önüme geliyor ya. Arkandayım.
Şuraya gidelim. Şuraya şuraya gel.
Tamam.
Adam var.
Tamam, o bende, o bende. Onu ben alırım. Oo, büyükmüş bayağı.
Enemy spotted.
Bayağı büyük bir arkadaşmış.
Aa, aldım.
Asist yaptık biz. Ana burada bir kişi daha var. Arda beni tarıyorlar.
Allah Allah Allah. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım.
What? Vuramadım. Önümdeki adamı vuramadım. What?
Ben öldüm.
Tamam, beni izle. De ben de gidiyorum.
Tamam.
Ben de gittim. Neyse, bir adama asist mi yaptık? What?
Evet, asist yapmışım ben.
Ben de asist yapmıştım. Adamı vurdum.
Sayılmamış senin yaptığın asist.
Neyse, boş ver. Videoyu bitirelim o zaman.
Yani arkadaşlar bugün yenemedik, olsun diğer bölümlerde inşallah.
Aynen. Kapanışı yapalım. Şu menüye gelelim de öyle yapalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer daha çok Robocraft tarzı oyunlardan istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Kanalları da açıklamada bulabilirsiniz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.